Bu masonik yapılar sandığınız gibi kendilerini gösterdiği localarda, kulüplerdeki alt ve orta seviyedeki masonum diye üye olanlar değildir. En derinindekilerdir. Çünkü diğerleri aslında ne yaptıklarını bile bilmiyorlar. Onlar sadece sosyal aktiviteler görünümünde hareket ediyorlar. Ne yaptılar ama? Ellerinde bir silah var. Benim geldiğim dünyada, benim yetiştiğim firavunlar yanında bunu her gün uyguladıklarına şahit olur. Paradır, borçtur. Bakın, 100 yıldan daha fazla öncesinde, geçen yüzyılın başında dünyaya bankacılık sistemlerini ellerine geçirerek ve ülkeleri borçlandırarak eline geçirdiler her şeyi. Ve bunun final oturmasını 2. Dünya Savaşı'ndan yaptılar sonrasında. Borçlu kıldılar herkesi. Borçlar alınırken yalnız bir şey yapıyorlar. Şartnameler var. Yapamazsın, edemezsin, ekemezsin, biçemezsin, çıkaramazsın. İmtiyaz deniliyor buna. Sır oradadır. Türkiye'de en acı şeklinde bunu uyguladılar. Her verilen borcun arkasında imtiyazlar vardı. Siz birçok imtiyazların haberiniz bile yok bugüne kadar. Neden madenleri çıkaramadık? Neden enerji kaynaklarımızı açınca kapattık? Neden eğitimde bir türlü adım atamıyoruz? Burada bir sürü öğrenci var. Eğitim sistemimizi hep eleştiriyoruz. Bunların hepsi imtiyazdır arkadaşlar. Fulbright 1947 Aralık ayındaki imzalanmış bir tane sözleşme bizi eğitimde geride tutuyor. Özgür değiliz. Ama artık özgürleşeceğiz. Türk çağı başladı ve bunların hepsi olacak. Ya uzaktan sesler duyuyor gibi oluyorum. Kim bize izin verecek ki? Çaresizlik var ya, pompalamışlar insanlara çaresizliği, yapamayız diyor. Hayır, yapacağız. Şimdi burada bizim ülkemizdeki kadar hiçbir ülkede bu kadar acı oynanmadı bu oyun. Bizim ülkemizde 68 jenerasyonu utanarak geriye bakıyorlar. O zamanın birçok aktörü, silahşörünü birebir tanıdım. Tanıyorum da. Sağ sol diye, mezhep ayrışımı diye kardeş kardeşi kırdı. Ne yaptılar?
Saklambaç oynayan çocuklar komşularından saklanıp da sobelerken birden büyüdüler. Artık gene aynı saklambaçlar oynanırken duvarın arkasına saklanan arkadaşını sobelerken kırıyordu. Kardeş kardeşi kırdı. Oyuna getirdiler. Hep bölüp ve yönettiler. Sonra çok acı mezhep oyununu soktular. Yine kardeş kardeşi kırdırdılar. Ama ne oldu? İmtiyazı veren, bu oyunları oynayan aynı yapılar yine üstlerine geldiler. Darbe üzerine darbe vurdular. Ve o darbeler olunca bu ideolojik kirletilmiş gençler hapislerde aynı koğuşlarda otururken bana binlerce anekdotlar anlattılar. Yahu dediler, sen de bendensin. Biz ne yaptık böyle? Ondan sonra uyandılar. Tabii uyandılar derken bu oyun çok acıydı, yüksek bedelini ödedi bu ülke. Bizim de o dönemlerde, benim değil, ben o jenerasyondan daha gençim ama dönemin Necip Fazıl'ı ile Nazım Hikmet'in bile o duyguları gönüllerinde dökülen mısraları bile sağa ve sola ayırmayı başardılar. Kültürümüzün üzerinden bile oynadılar. O dönem öncesi ve sonrası kardeş kardeşi yine katletti. Bakın, oysa bir ananın iki oğlu, bir amalın iki kolu, o da ulu, bu da ulu diyor ya şair. Tarihini bilmeyen tarihini yazamaz diye değerli bir söz vardır. Bir nevi yola çıkmamızın bir kolu da bizim tarihimizi anlatmak. Akademisyenler, profesörler ve bizim Kızıl Elma ocaklarımızda insanlara, gençlere tarihini anlatacağız. Çünkü gerçek tarihini bilmiyor. Evet. Ne vardı? Bir tarafta o küresel sermaye çetesi dediğimiz karanlık hizmetinde olan bir yapı. Onun karşısında da insanlık. Yani biz hepimiz varız. Aslında o yapı ufacıktır. Rakamsal olarak biz devasayız. Bugün küresel sermaye dediğimiz yapının kim olduğunu size biraz daha ifşa etmek istiyorum. Onlar kendilerini titan olarak görüyorlar. Aslında uluslararası ticareti ele geçirmiş, parasal akışları ele geçirmiş, parayı kontrol eden ve zahirde sadece para olarak gördüğünüz bir yapı. Başka bir şeyini göremezsiniz. Sadece paradır ve paraya hakimdir. Tabii para konusuna bugün derinlemesine girmeyeceğim. O konuyu size günlerce anlatırım. Her yerde de anlattım önceden. Tek dünya düzenini bir kalıbını içine sokmak herkese hedefleri.
Küreselci dediğimiz yapı tüm dünyayı bir tümör gibi saran bir yapıdır. Güçleri de odur. Aralarındaki bağdır. Dünyayı önce bedavaya sundular. Bedava sandınız. Bedeli sizsiniz. Sizin verileriniz. Her şeyinizi aldılar. Bugün onlar ortalıkta bağırırken özgürlük, ifade özgürlüğü derken en büyük sansürü yapan onlar. Ben burada kardeşime bir şey yollamak istersem bloklanıyorum. O video uygun değil. Ama o video uygun değil dediğiniz videolar bir profesörün mesela ifadesidir. Ama çirkef ve çirkin görüntüleri paylaştırıyorlar. Bunları çok sorgulamak lazım. Biz elinize o konunun eline düşmek üzere olduğumuz için umutsuz değiliz. Ondan yola çıktık. Din, dil, ırk, millet, devlet önemli kavramlar. Bunların hepsini şu anda kaldırmak üzereler. Onlar başaracaklarını umut ediyorlar. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Biz bunları anlatırken her gün karşılaştığımız konular olduğu için çok inceledik. Üzerinde çalışarak, dikkatli hareket ederek o kadar uzun zaman harcadık ki nasıl hamleler atacağımıza. Sonunda dönemin tefecileri dünyayı ele geçirmiş, öyle mi? Metosofinin ilmine gelelim. Bugün burada bir şey anlatıyorum, biliyorum. Benim öğrencilerim olan, yoldaşlarım, sevdiklerim, yakınlarım ve bir sürü insan bu nedir diye soruyordu. Bu grubun tabii ki tek başarı kaynakları para değildir. Bu grubu bu sürece götüren bir ilim vardır. Nedir o ilim? İnsan ve alemin sırları ortaya koyan ilim metasofidir. Engin bir denizdir metasofi. Bu ilim aslı itibariyle Hazreti Ali'ye bahşedilmiş bir ilimdir. Şimdi diyeceksiniz küreselciler ne alaka? Aydınlıkla karanlık birbirine çok yakındır ama öz olarak tamamen tezattır. Bir şeyi iyi niyetle de kullanabilirsiniz, kötüye de. Şimdi ilim de öyle bir şeydir. Gök alemiyle insanın tüm şifrelerini içeren bir ilimdir metasofi. Yani insanın evrenden bağımsız olmadığını anlatan ve zengin bir müfredatıyla insana kendi kullanım kılavuzunu öğreten bir ilimdir.
İnsanı bilirsen alemi bilirsin. Alemi bilirsen toplumu. Toplumu bilirsen devleti bilirsin. Tabii sonunda dünyayı etkilememek mümkün değil. Bunu tekrarlamak istiyorum. Neden? İlimin temelinde çünkü bilmek vardır. İnsanı bilirsen alemi bilirsin. Alemi bilirsen toplumu bilirsin. Toplumu bilirsen devleti bilirsin. Bunun altını çizerek bir kenara sen. Metasofi tüm detaylarıyla anlatmak tabii ki zaman açısından da mümkün değil burada.